Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kim miyim? Ben ee, Squeak Pro diye bir hesabım var. Ben yani yan hesabıyım. Yan hesabım bu. Evet arkadaşlar, bu, bu hesapta Batke videoları çekeceğim. Öncelikle bu oyunu oynayan bilir. Bakın. Bu kameramanı almak için sizin bu olmanız lazım. Ben de bu oldum. Bunda çok kolay. Bu olduktan sonra uçuyoruz. Uçuyoruz. Bakın bu. elli M rozeti gerekli yazan. Şunu da göstereceğim. Şunu da, ikisini de göstereceğim. Öncelikle şundan başlayacağım. Kolay olan. Öncelikle buraya gelmeniz lazım. Big City. Bakın buraya gelip bakın şu altın tuvalete gelin. Altın tuvalette şurada bir yer var. Buraya koşup bunu alın. Bu çok güzel. Şimdi diğerini göstereceğim. Bunun için reset atalım hemen. Oo. Evet, oyun bug'a girdi. Neyse, biz gene şey olalım. Titanlar olmayın, onlar uçuyor ama çok büyük alamazsınız. Evet, şimdi koşacağız arkadaşlar. Yeni geldi burası. Ne? Tuvalet base'e giriyor, giriyoruz. Buraya geldikten sonra buraya değil, buradaki şeye tıklıyoruz. Niye tıklamıyor? Niye açılmıyor bu? Arkadaşlar açılmıyor. Çok değişik. Evet arkadaşlar, buradan değil. Sakın oradan ilerlemeyin. Buradan ilerleyeceğiz. Bakın. Ha, bakın buradan. Sonra şuradan buraya. Sonra buradan gideceğiz. Tabii ki de buraya değil, buraya döneceğiz. Şu an sonra şuradan. Öncelikle buraya gelmeniz lazım. Buraya geldikten sonra Şu kapıyı açın. Burada bir yer karşılayacak sizi. Buradan hemen kapıya doğru gidin. Şuradan. Sakın oradan çıkmayın. Buradan. Ben iki yere de bakacağım arkadaşlar hemen. Ve buradan arkadaşlar, evet, ortadan gidin. Ve buradan. Burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben burada kaldım, özür dilerim. Bakın şimdi buraya geliyoruz. Buradan yukarı gidiyoruz. İşte burada bir yer var. Bakın yıldız. Bu yıldıza geliyorsunuz, alıyorsunuz. Sonra size göstereyim hatta özellikle. Evet, gerçekten de çok kötüydü. Evet arkadaşlar, burada özelliği, burada uçabiliyoruz böyle, çok güzel bence. Ben bunu acayip beğendim. Siz de bu videoyu izleyerek alabilirsiniz. Hey. Abone ol lan. Bak. Bak ben partiyim diye yapamam ama arkadaşımı çağırırım. Arkadaşım geliyor. İşte abone ol lan, sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kendini bilen mi? Tam bu kadar şarkı yeter artık, ölmeye hazırsın.